Son bitmeye yakın herhalde şöyle ön kısmı falan yerleştirirsin, olur mu senin için?
Tamam, soğuklar.
Herhangi
Yok, ben alıştım ona. Böyle kes. Oradan alabiliriz onu.
Valla güzel olmuş bu kuş yuvası.
1500 derecelik bir ateşte camı önce uzaktan ateşe yaklaştırarak eritiyoruz. Direkt ateşe sokarsak çatlar. Yavaş yavaş şekil veriyoruz. İşte bıçakla kalp, nazar boncuğu, göz koyuyoruz.
Çok güzelmiş.
Arkobal camlar eriyorlar. Arkobal cam olduğu zaman mutlaka topluyorum. Ya da renkli böyle taslar falan olunca işte kız kardeşimin tası gibi kırıp saklıyorum. <laughs> Sonra kırıldı diyorum. Yani böyle renkli şeyler olduğu zaman dayanamıyorum. Bak bu çok güzel erir. Bak güzel renkli parfüm şişeleri falan olunca hepsi boya olmuyor. Bazısı gerçek oluyor. Mesela eski bardaklar, renkli bardaklar daha kaliteli camlar oluyor. Şimdi o kadar olmuyor. Onları bir keresinde mor bardak takımı rastlamıştım. 3 takım almıştım. Kırıldıkça kullanıp saklamaya başladım. Hala var onlardan kırılmaya. O şekilde renkli bir şey gördüğüm zaman çekiyor beni. Yani cam olunca ilgimi çekiyor. Mavi taslar vardı böyle çok güzel koyu bir mavi. Onlardan almıştım, kırmıştım. Sonra kırmızı bardak rastladım ama o boya çıktı. Hakiki çıkmadı. Böyle renkli bir şey gördüğüm zaman mutlaka alıyorum. Renkleri ben hayal gücüme göre uyguluyorum da en az 5 tane kuş yapmak gerekiyor. Ne kadar zamanımı alıyor? 2-3 saatimi alıyor. Bazen de yaptığın hep sağlam kalmıyor. Hani yeterince sıcak tutamıyorsan çatlayabiliyor. O zaman tekrar baştan yeniden yapman gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Eritip kullandığımız camı bir daha kullanamıyoruz. Cam eritmek çok hoşuma gitti. Bana göre tam bir psikolojik tedavi. Çünkü onu eritirken başka bir şeye odaklanma şansın yok. Hani akıyor ve ona şekil vermek hani hoşuma gitti. Değişik hissettirdi bana.